Kızma bize be. Ha?
Ben kızmazsam kim kızacak?
Vallahi vura vura bir hal oldun bize be.
Bağladım anneciğim.
Arkadaşlar günaydın, günaydın, günaydın. Hayırlı pazartesiler.
Hayırlı haftalar.
Hayırlı haftalar.
Sağlıklı haftalar.
Sağlıklı, sıhhatli, afiyetli, bol güneşli haftalar. Kanbur ailesinin Hayat kanalına hoş geldiniz. Almanya'daki yaşam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Her şey yolundadır inşallah. Vallahi burada ortalık karışık arkadaşlar. Koronadan dolayı inanılmaz derecede bir teyakkuz halinde.
Ki Türkiye'de de şu an öyle.
Aynen, şu anda Türkiye'de, bütün dünyada böyle arkadaşlar. Küçük esnaflar, küçük şeyler şu anda yavaş yavaş işlerinde sendelemeye gidiyor. Yani çünkü alışveriş yok, işte ne bileyim bir satış yok, bir şey yok vesaire vesaire. Allah sonumuzu hayır etsin yani, bakacağız durumlara. Bu ayrı bir konu. Ama dediğim gibi burada işler karışık arkadaşlar. Millet harıl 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 yani şey yapıyor. Alışveriş yapıyor. Stok yapıyor. Her şey yapıyor. Bomboş. Nereler kapalıydı aşk tam? Terminler iptal.
Evet. Özel kurumları mümkün olduğu kadar az çalıştırıyorlar.
Evet, devlet dairelerinin yani. Bu
Acil olmayanların haricinde randevu almıyorlar, vermiyorlar. Evet, diskotekler, tiyatrolar, barlar, kafeler kapatılıyor. Spor salonu, yüzme şeyleri, havuzlar falan hepsi kapatılıyor.
bütün sosyal tesisler yani arkadaşlar, kalabalık olabilecek çocuk parklarına kadar her yer kapanıyor, kapandı.
Aa, paketi göndermemiz lazım 12'den önce. Şuraya dur ölmüş.
Tamam babacığım, kapanmasın.
Ben göndereyim, geleyim. Acil durumlar haricinde dışarı çıkmayın diyorlar.
Evet arkadaşlar, felaket burada durumlar. Yani hayat durma noktasında, yani nasıl diyeyim size, bütün zaten ülkeye girişler çıkışlar, Neslilerin de şeyi vardı. Türkiye'ye, İstanbul'a gitme durumu vardı. Hatta biletleri falan arkadaşlar şey yaptık. İleri tarihe falan aldık yani, düşünün. <clears throat> O yüzden biraz sıkıntılı. Şimdi paket gönderecek arkadaşlar Nesli. Biz bekleyelim hemen, burada iyi yer bulduk. Şu paketleri göndersin, sonra biz de bir gideceğiz alışverişe. Türk marketine gideceğiz arkadaşlar. Türk marketinde biraz alışveriş yapacağız. Evin eksiklerini falan. Biz öyle çok stok mutok işine girmiyoruz arkadaşlar. Çünkü bize saçma geliyor. Niye saçma geliyor? Sanki bulundukları şehirde sadece bir tane market varmış gibi ya da bugün alamasa yarın da bulamayacakmışlar gibi geliyor. Bizde öyle bir şey yok. Biz her gün istediğimiz gibi. Ya burada yoksa 5 kilometre ötedeki markette var. Yani Almanya'da en çok bulabileceğiniz şeyler zaten Market, galeri, nargile, şişe bar, bir de şey tipiko yani bahis, iddia bayileri gibi düşünebilirsiniz. Bunlardan çok var. Dediğim gibi yani hani millet bana saçmalık geliyor. Bir de bunlar da arkadaşlar temizlik adabı olmadığı için, yani tuvalet sonrasında şey sonrasında tuvalet adabı falan olmadığı için bunlarda tuvalet kağıdına falan inanılmaz derecede bir yüklenme yapıyorlar. Neden? Çünkü yani tuvalet kağıdını bir temizlik aracı gibi görüyor. Babacığım ne yapıyorsun? Temizlik aracı gibi görüyorlar arkadaşlar. Yani bunlar sadece o şekilde biz kurulama, elimizi yüzümüzü kurulama amacıyla görüyoruz şeyleri. Bunlar öyle görüyor. Şimdi buradan çıkacağız. Neyse şimdi gelir. Buradan şeye gideceğiz. Yani bilmiyorum ne olacak. Ticari bakımdan, iş bakımından insanlar cidden sıkıntıda arkadaşlar. Yani sıkıntıya düşecek gibi. Hani biz de etkilenebilir miyiz, etkilenebilir miyiz, etkilenmez miyiz? Tam böyle şu anda kestiremiyoruz ama yani bilmiyorum yani bir gidişata bakılacak yani arkadaşlar. Çünkü Amerika, Almanya bunların hepsi kredi kotasını çoğaltmışlar. Yani nasıl çoğaltmışlar? Şeylere kredi verecekler arkadaşlar. İnsanlara, işte ihtiyacı olanlara, tabii herkese önüne gelene değil, iş yapanlara, küçük esnaflara, büyük esnaf, kurtarma paketi gibi düşünün. Böyle yani. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi Türk marketine gideceğiz. Türk marketinde de ufaktan çekerim bakalım durumlar nedir, ne değildir falan gibisinden. Hatta göğüs kamerası, göğüs aparatına takarım. Daha rahat olur. Birkaç kişi yasak olduğunu falan söylemiş marketlerde de. Ben yani 3-4 senedir buradayım. Belki de ilk kanaldan beri yüzlerce kere market alışverişi çektim. Kimse de bana bir şey demedi. O herhalde insanların ne bileyim hani haliyle tavrıyla mı alakalı acaba yani? Olabilir de olmayabilir de. Bakın abla mesela kesin 65-70 yaşında. Abla Jaguar'ına biniyor gidiyor. Evet. Hava çok güzel. Burada tam böyle çıkılıp gezilmesi gereken havalar. Bakarsınız gideriz yani büyük şehirlere değil de yani daha böyle güzel böyle o ne bileyim bahçelerin olduğu yerler oluyor, böyle şeylerin olduğu yerler oluyor. Oralara gitme durumumuz da olabilir. Bakarız yani ama günü böyle değerlendireceğiz.
Baba,
Değil mi Lito?
bak taksi.
Evet babacığım, taksi değil mi? Beyaz taksi. Buradaki taksiler de arkadaşlar Mercedes falan yani. Ben bu taksi olayını ilk kadına fiş olayını söyleseydin ya. Fiş.
Dönüşte söyleriz. Git söyle. Ha? <laughs> Hadi gel.
Hadi gel.
<laughs> Of ya. <laughs> Gel Tyson.
Çekil lan.
<laughs> Senin koşuşunu yerim ben.
<laughs> Niye? Çılgınlar gibi mi?
Hasan nerede?
Burada anneciğim.
Arkadaşlar Nesli doğum yaptı. Lito dünyaya geldi.
Hasan nerede?
Burada aşkım.
Ondan sonra belli bir zaman böyle evdeydi ya. <laughs>
<laughs> Niye dalga geçiyorsun?
Belli bir zaman evdeydi. Ondan sonra bayağı bir böyle hani doğum sonrası çocukla ilgilenmeydi, bilmem neydi vesaire vesaire.
Nerede?
Bayağı bir 2-3 ay evdeydi.
Kucağımda Lito.
Sonra bir gün işte kardeşim Begüm geldi.
Kucağımda.
Sen camda. Neden camda?
Kucağımda Lito, benim kucağımda Tyson, sus.
Bir gün kardeşim Begüm geldi İstanbul'da.
Evet.
Nesli de dedi ki hadi gel markete gidelim. Babacım biraz sus ya. Teşekkürler.
Ay sallandım.
Ondan sonra Begüm geldi. Biz de dedik ki Nesli hadi markete gidelim. Kaufland'a gidelim de alışveriş yapalım. Nesli 3-4 aydan sonra 3 ay falan değil mi?
Yok be, bir ayda.
Ha, 1 ay falan.
<laughs> Lito daha 1,5 ay.
Ben
<laughs>
<laughs> de abarttım ya. Ondan sonra o şeyi yaptıktan sonra arkadaşlar.
Ama doğum sürecinde de zaten son aylarda falan da koşamıyorsun falan ya, rahat yürüyemiyorsun. Onları da sayarsan 3 ay falan işte.
Yani. Arkadaşlar dışarı çıktık. Nesli sokakta koşmaya başladık. Ama nasıl koşuyor? Koşabiliyorum. Yürüyebiliyorum. <laughs>
<laughs>
Ya ne günlerdi ya. Vay anasını ya.
Kolay değil işte öyle.
Vallahi billahi.
Kadın olmak zor zanaat.
O yüzden cennet ayaklarınızın altında ömrüşkom. Ya.
İnşallah.
Öyle hadis var ya, daha ötesi var mı?
Bütün kızlar cennet.
Bazı kaşarlar değil. <laughs>
Kocaman ev çok
Ama şimdi öyle demek de yanlış, biliyor musun? Hani başkası için hani şimdi ben dedim ya.
Nasıl? Tabii ki yani.
Hani Allah adına hüküm veriyorsun, Allah korusun yani.
Bu kaşar dediğin kim bilir?
Tabii belki ne hayrı var.
Yani.
Anladınız mı arkadaşlar? Bunu böyle önyargılı şey yapmayın. Ya, o konuda şey yapmayın. Düşünebilirsiniz hakkında. Kaşar dersiniz, motor dersiniz, yiyici dersiniz, hepsini dersiniz. Ama öyle hani aa bu cehennemlik falan demek çok yanlış yani arkadaşlar.
Allah korusun.
Nereye gidiyoruz Ömrüşko?
Sen söyle nereye gidelim?
Erciyes'e gidiyoruz.
Tamam.
Sonra Kaufland'a şu şeyleri verelim. Kasaları.
Tamam.
Ama ben tam gideceğim.
Nereye gideceksin gülüm?
Arıyorum parça.
Evet.
Zo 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 zo.
Ama babam arıyor.
Bunu arkadaşlar bunun da bu yeni her bak 2 haftada bir yeni yeni huylar bak.
Babam arıyor. Sana kızıyorum ama.
Bak sana kızıyorum ama başım ağrıyor, sus baba. Bu var ya videolar falan çok tehlikeli arkadaşlar. Bu YouTube'da falan böyle videolar çekiyorlar ya. Ulan ne para kazanıyorlar ya.
<laughs>
Ya ne para kazanıyorlar ya.
Anne, neden baba seninle konuşuyor?
Annem. Şimdi Ömrüşkom, insanlar kendini evlere kapatıyorlar ya, karantina.
Evet.
Bu süreçte YouTube videoları da ister istemez daha çok izlenir. O yüzden sen de yararlanacaksın.
Onlara yaradı yani. Ama biz bilgi vermek amaçlı, izlenmek amaçlı değil ki.
Yani yine de yani.
Yani öyle şeyimiz yok yani arkadaşlar. Biz çok izlenelim, çok popüler olalım falan. Biz zaten popüleriz be abi. <laughs> Biz zaten popüleriz ya. Allah Allah. Öyle kuru kuru şeylere gerek yok yani. Tanıyan tanır. Ama dediğim gibi. Ne oldu?
Gözüme kirpiğim batıyor. Makyaj yaptığım zaman oluyor. Makyaj yapmadığım zaman oluyor.
Yapma Ömrüşkom, yapma makyaj ya.
İşte yapmadığım zaman kötü oluyor.
Ha, yap o zaman. <laughs> Çok para harcamayız değil mi?
Harcarız.
Ha? Harcamayalım ya.
Harcarız. Sus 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 sus. İyi sustum yeter ya.
Bütün Almanlar, bütün Avrupa eve kapandı. Bütün dünya evde. Allah yardım etsin. Artık savaş mavaş yok. Bak FitX bile, senin spor salonun bile bomboş. Normalde bu saatte geçtiğin zaman.
Yine bugün izin vermişler. Yarın tamamen kapalı.
Allah Allah.
Neden kapalı? Anne.
Spor salonu anneciğim. Spor salonu kapalı.
Başka ne diyor Alman haberlerinde? Arkadaşlar anlat da bilsinler ya.
Alman haberlerinde mümkün olduğu kadar dışarı çıkmayın diyorlar. İşte devlet daireleri falan filan çalışma saatlerini değiştiriyorlar. Acil vakalar olmadıkça diğer şeylerle ilgilenmiyorlar bu süreçte.
Ondan sonracığıma okullar tatil. Paskalya tatiline kadar
Festival falan da olmaz şimdi.
yok.
Değil mi? Eğlence şeyleri falan filan.
Düğünler,
Ama manyak bunlar.
50 kişinin üzerindeki toplantılar gerçekleşmemesi lazımmış.
Wow.
Böyle düğündü, kınaydı falan onlar zaten iptal.
Ne geçen ne olmuş, almamışlar mı?
Ha, geçen hafta mı ne işte şey düğünü olan bir aile gelin falan hep beraber gidiyorlar düğün salonuna. Bir bakıyorlar kapıda polisler bekliyor. Yok, içeri almıyorlar. Kusura bakmayın, hadi evinize.
Düğün iptal.
Bir de buradan bir şey kadın var. Düğün salonu işletiyorlar. Ama Remscheid'de değil, Köln'de falan herhalde düğün salonları. Düğünün ortasında geliyor Ordnungsamt, durdurmanız lazım. Herkes evine gitmesi lazım diyor.
<laughs> Millet orada halay çekerken, çifte telli oynarken geliyorlar arkaya, hadi gidin. Şimdi bunlar size böyle gidin, kapatın dediğinde de bizim Türkiye'deki gibi ne oluyor lan abi, olmaz ya abi biraz daha bekleyin falan da diyemiyorsunuz arkadaşlar. Adamlar direkt kesin yani, onların dediği kesin. Kapatıp gideceksin yani.
Bakalım şimdi Türk marketi ne halde?
Evet.
Cumartesi kapının dışına kadar izdihammış.
Ve biz şimdi gidiyoruz yani.
O cumartesi, bugün pazartesi. Bak kadın otobüs durağında sigara içiyor.
Ah.
İnsanları böyle de zehirliyorlar.
Aynen. Türk. Kesin Türk o kadın.
Olabilir.
Hı. Arkadaşlar bu buradaki düğün, nişan, onlara falan da değineceğiz yani aklımda. Kaç paralar bu bir düğün salonu, bir düğün salonunda düğün yapacaksınız. İşte nikah mı diyorlar? Nikah. Yok, düğün.
Düğün.
Düğün yani böyle geliyorlar oynuyorlar falan ya. Onu yapmak kaç para? Ne kadar?
Ya bir lokal tutuyorsun bir herhangi bir kutlamak için 1500-2000 eurodan başlıyor zaten.
Sadece küçük bir lokal. Mesela normal bir düğün salonu tutsan 15.
10 binle başlıyor.
10.000 euro ile başlıyor arkadaşlar. Düşünsene. Ne yaptın, evlendin.
<laughs> Vallahi billahi ya.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
10 bin de yani en düşük fiyat.
Düş. Aynen, düşük şey yani.
En az bir 15'i gözden çıkartman gerekiyor.
Aynen. 15.000 euro veriyorsun. Düğün salonu tutuyorsun. Ondan sonra gidiyorsun, evleniyorsun. Evine geçiyorsun. 1-2 gün böyle güzel zamanlar. Ondan sonra diyorsun ki ya ödemeler var ya. Ne yapacağız ya?
15.000 euro demek ne demek ya? 150 milyar.
Gerçi burada öyle şey düğün yapanların kenarındaki para oluyor o yani.
Ya kenarındaki parası olsa ne olur ya?
Ne aşkım ne sana chicken alacağım sus. Hah.
15.000 euro arkadaşlar. Bir de böyle şatafatlı yaparsan 25-30 bine çıkıyor. Düşünsene.
Tamam gidecek o.
Düğün arkadaşlar parası olan varsa gelsin. Düğün salonu açalım. Güzel lüks, tamam mı? İstanbul bağlantılarımızı da kullanalım. Sanatçı manatçı da getiririz düğün isteklerine.
Robert Atemo.
Ha, ben aşksız prensim.
<laughs>
Gene mi dolu?
Bana Doğuş'u getir ölmüş onu.
Ya ne doğuşu, doğuş bitti ya. Düşünmeden uğra.
Öyle deme ya izliyorsa seni.
<laughs> İzlisi Doğuş abi, seni seviyoruz. Biz de mahalle çocuğuyuz.
<laughs> Ne anneciğim ya?
Neden yalnız?
Ne yalnız?
Ne yapsak, nereye koysak arabayı?
Şu arkada bir tane yer vardı ama.
Marketi demeyeceğim.
Anneciğim sana ne alacağız? Chicken alacağım. Hamburger.
Ben ama tavlan.
Tamam oraya da gideceğiz.
Ama bu
Orada var mı boş? Yok, araba var. Ya şu gidiyor mu lan?
Araba
Şöyle bırakayım ya.
olmaz. Nasıl geçecekler?
Neden?
Şu ciple şunun arası boş gibi ama.
Ha. Şurası da boş ya. Belki biri sürttürür falan da para alırız.
Tövbe.
<laughs>
Şimdi bulamazsak sürttürdüğüyle kalır.
Kameralar var. Kameralar var. Arkadaşlar biz şimdi Türk marketine geldik. Şu göğüs aparatını falan da takayım da. Sonra konuşuruz zaten.
Ben de dedim.
Şey var mı çipin?
Abla.
Bay bay. <laughs>